Manevi nimetler genelde kalbi şükürle mümkündür. Şimdi bir dil ile şükür vardır. Dil ile şükür o kimsenin Allah'a hamd etmesidir. Elhamdülillahi Rabbil Alemin demesi. Bu dil ile şükürdür. Fiili şükür vardır. Namaz kılmak gibi, oruç tutmak gibi. Fiili şükür vardır. Bir insanın davranış biçimleri fiiliyatıyla alakalıdır. Bu da nedir? Şükrün fiili olanıdır. Şükrün kalbi olanı vardır ki bu Allah sevgisiyle alakalıdır, bağlantılıdır. E o kimse Allah'ı sevdikçe sevmeye çalışır, sevdikçe sevmeye çalışır ve kalbi varidatları, kalbi meratipleri artmaya başlar ki bu manevi şükrün göstergesidir. Ve o manevi nimetlerin artmasıdır. Nasıl günü gününe müsavi olan zarardadır hadis-i şerifi, manevi yolda da öyledir. Bir kimsenin kalbi şükretmesi, kalbi şükretmesi, kalbi Allah'a hamd etmesi, onun manevi olarak yolunun açık olduğunu, manevi olarak yol yürüdüğünü, kalbi varidatlarının devam ettiğini gösterir ki, bu görünmeyen gizli manevi Cenab-ı Hakk'ın rızkıdır. Ve Allah'ın manevi gizli olarak vermiş olduğu bir lütuftur. O yüzden hani ayet-i kerimede bunlar mı Allah'a iman etmiş? Küçük görüyor ya, yani buna mı Cenab-ı Hak bahşetmiş? Küçük görüyor ya ve ondaki o manevi rızık, ondaki manevi tecelliyat, ondaki manevi görünmeyen lütuf, ikram, ihsan o kimsenin kalbi şükrüdür. Kalbi şükre erenler kendilerinin başlarına ne gelirse gelsin o her halükarda Allah'a hamd ederler. Kalbi şükre erenler o yüzden her halükarda hamdlerini arttırmaya çalışırlar ki Cenab-ı Hak da onlara nimetlerini arttırsın.